Merhaba arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Yine yeniden bir füzyon incelemesiyle karşınızdayım. Plarium yeni füzyonu, füzyonun çıkacağı tarihi ve füzyonun özelliklerini açıkladı arkadaşlar. Ben de her zaman yapmış olduğum gibi füzyon hero'sunun becerilerini Türkçe'ye çevirdim ve size aktaracağım. Füzyonumuzun adı Lady Noelle. Füzyonun çıkacağı tarihi Plarium bugün açıkladı. Ancak beni takip eden arkadaşlarım bilir ki ben çıkacağı tarihi şu videomda dün paylaşmıştım. 2 günlük bir farkla ufak bir sapma oldu ama yine de haklı çıktığımı düşünüyorum. O açıdan bir miktar memnunum bu durumdan. Bu arada arkadaşlar kanalım 1K'nın üstüne çıktı. Abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizlerle büyüyorum arkadaşlar ve ben elimden geldiği kadarıyla size yardımcı olmaya çalışıyorum. Benden de lütfen desteğinizi eksik etmeyin. Füzyon Hero'su Noelle'nin özelliklerine geçmeden önce Plarium'un paylaşmış olduğu iki videoyu göstereceğim size arkadaşlar. Ondan sonra Noelle'yi anlatmaya başlayacağım. Sir Nicholas'ın karısı oluyor Lady Noelle. Tasarım olarak sade. Evet, ikinci videomuz da bu. Sesi filan kıstım burada. Umarım ki Raid bana telif atmaz. Evet, burada koyunu neden gösteriyor? Özelliklerini gördüğünüzde anlayacaksınız. Sir Nicholas kurtarıyor burada. Evet, karı koca kavuşuyor. Evet, Lady Noelle bu arkadaşlar. Gelelim hero'muza. Lady Noelle. Efsanevi, yakınlığı Void yani hiçlik, tipi destek tipi hero ve grubu da kutsal düzen grubu arkadaşlar. Hemen A1 becerisiyle başlayalım. Bir düşmana saldırır. 2 tur boyunca bir avantaj bloklama zayıflatması yerleştirme şansı %80'dir. Ayrıca hedefin dönüş metresini eğer bir dondurma zayıflatması altındaysa %20 azaltır. Sir Nicholas aynı takımdaysa bu etkilere karşı direnilemez diyor. Aynı zamanda hasarı %10 artıyor ve avantaj dezavantaj şansı da %20 artıyor kitaplanınca. Yani A1 becerisiyle avantaj bloklama vermesi bir bakıma iyi. Yani bu bir düşmana değil de tüm düşmanlara saldırsa A1'i çok başarılı derdim. Ancak bu haliyle işte idare eder. A2 becerisine geçiyoruz.
Bir müttefiki hedefle, hedef müttefik bir koyun zayıflatması altındaysa onu kaldırır. Zaten gösterdiğim videoda arkadaşlar Sir Nicholas koyunken onu kurtarmıştı. A2'siyle yaptı yani bunu. Hedef müttefik bir koyun zayıflatması altında değilse bunun yerine ondan tüm zayıflatmaları kaldırır. Hedef müttefik bir koyun zayıflatması altında değilse onu bu şampiyonun maksimum HP'sinin %50'si kadar iyileştirir. Ayrıca tüm müttefikleri herhangi bir fazladan iyileştirmenin %50'sine eşit şekilde iyileştirir. Şimdi bu ne demek? Şimdi örnek veriyorum. Bir hero'yu 30K olan bir hero'yu 10K iyileştirdi. Ama Noel'in HP'sinin yarısı diyor. 50K HP'si varsayalım. 25K iyileştirmesi gerekiyordu normalde. 10K iyileştirdi. Kalan 15K'yı diğer müttefiklere fazladan iyileştirir diyor. Ama %50'sine eşit şekilde iyileştirir. Hedef müttefik Sir Nicholas ise anında Goodwill yani A3 becerisini etkinleştirir diyor. Ardından tüm müttefiklere 2 tur boyunca %30 hız artırma avantajı verir diyor. Bu A2 becerisinin 5 turluk bir soğuma süresi var. Kitaplanınca 3 tura düşüyor. A3 becerisi tüm ölü müttefikleri %50 HP ve %50 dönüş metre ile canlandırır. Ardından tüm düşmanlara bir tur boyunca dondurma zayıflatması yerleştirme şansı %75'tir. Şimdi burada %75 olan şans kitaplanınca %100 oluyor ve full kitaplanınca da soğuma süresi 5 turdan 3 tura geliyor. Şimdi arkadaşlar 3 turda bir müttefik canlandırma veren nadir hero'lardan olacak bu Lady Noelle. Bu açıdan canlandırması yönünden başarılı bir hero. Yani bir de canlandırmayla kalmayıp bu hero'yu güzel bir isabetle kasarsak eğer rakibe de dondurma zayıflatması yerleştiriyorsun. Yani hem takımı canlandırıyorsun hem de o canlandırdığın takıma rakibi yenmesi için fırsat veriyorsun. Yani bu açıdan A3 becerisini ben beğendim. Bu zayıflatmaya Sir Nicholas aynı takımdaysa karşı koyulamaz veya engellenemez diyor. Şimdi bu A3 becerisi benim gözümde direkt arenada kullanılır şekilde canlandı. Daha doğrusu değişimli arenada. Yani şimdi bu A3'ü kullanırken de tutup da o takımda Sir Nicholas'ın olmasını bekleyemezsin yani. O açıdan bu son kısım çok alakadar etmedi benim düşündüğüm takımı. Ancak dediğim gibi Diriltmeyi 3 turda bir yapması ve peşine bir de tüm düşmanları dondurma ihtimali olmasından dolayı ben bu A3 becerisine yükseldim açıkçası ve bu hero'yu sırf arenada kullanmak için bile füzyonlamayı düşünüyorum, söyleyeyim size. Gelelim pasifine. Dondurma zayıflatma etkisi altındaki düşmanların hızını %10 azaltır. Bir koyun zayıflatması bir müttefikte sona erdiğinde onun dönüş metresini %50 doldurur. Takımda bu yeteneğe sahip birden fazla şampiyon varsa bu etkiler yalnızca bir kez etkinleşir. Yani A2'sinde koyun dezavantajını kaldırıyor. Pasifinde koyundan kurtulan müttefikin dönüş metresini %50 dolduruyor. Yani bir nebze de zaten burada Armanz'a karşı koyun, sheep ruhuna karşı çıkarılmış bir hero gibi gördüm ben bunu. Arenada kullanılır arkadaşlar. Gideri var bu hero'nun, söyleyeyim. Ve zaten aurasına geldiğimizde arena savaşlarında müttefik hızını %30 artırır diyor. Gerçekten bu aura da benim için çok önemli. Neyse, sonuç olarak ben Lady Noelle'in bir Void yakınlıkta olması, 2 A3 becerisinin yani diriltme becerisinin 3 turda bir olması, bir de üstüne rakibe de dondurma dezavantajı, yani karşı tarafı durdurma ihtimalinin olmasından dolayı beğendim. Nihayete vardırmak gerekirse ben Lady Noelle'e 10 üzerinden arkadaşlar 7 veriyorum. Umarım ki başarılı bir hero olur. Alacak arkadaşlar aldığından dolayı mutlu olur, memnun kalır. Ben memnun kalacağımı düşünüyorum. Yani ben de o şekilde intiba oluştu. Arkadaşlarım, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like ve yorumlarla beni desteklerseniz mutlu olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.